Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birinci çeyrek finali yenip de çeyrek finale yükseldik. Ve arkadaşlar çeyrek finale yükseldik ve nasıl bir karşılaşma olacak? İyi bir karşılaşma olabilir.
Bunu da abim oynuyor.
Part 2'ye geldik.
Abim benden güzel oynuyor.
Bakalım kim vuracak? Kalesini gole kapadı. Golü üstten arıyor. Atak başlatmaya çalışıyor.
Güzel bir gol attık. Küçük kalede.
Sürekli 90'ı görüyor. Bir defa ve gol! Havadan vuruş. Kendi kalesine gol atacaktı
En iyi oynayan abim bu oyunda.
Kafa topu oynuyorsanız adınızı yazıp oynayabiliriz.
Yerden gol peşinde. Kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Vurdu ve gol!
Bu golü taraftarlarım için attım.
Çekişme had safhada.
Bu gol da sizin için gelecek.
İyi kurtardı. Kafayla topu uzaklaştırdı. Gol, gol, top filelerde. Direğe çarptı.
Adam hile yaptı.
Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Maçı yarıladık. Beraberlik için baskı var. Fark çok az.
Bu gol sizin için.
Oo, adama böyle şaşırttı.
Ve çarptı. Ayağının içiyle vurdu.
Kolu bozukmuş.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Yerden sert vuruş. Maçın son 30 saniyesi. Maç çok hareketli. Bakalım kim hata yapacak. Direkt geçit vermiyor. Direkten sektirdi. Top ağlara top bitti.
Bunlar
Sahada iki baygın oyuncu var seyirciler.
top ağlarda.
Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Maçın bitimine 10 saniye kaldı. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Rakip kaleye yapamadığını kendi kale büyütme kullanıldı. Büyük kaleyle gol atması gerekmiyor mu? Bu nasıl oldu? Gol!
Finalde görüşürüz.